Merhaba, küçük kaşifler. Ben Bill Nye ve bugün içinizdeki hayvanı keşfetmek için çılgın bir maceraya atılıyoruz. Eğlenceli bir test yapacağız. Bu test bize hangi hayvan gibi düşündüğünüzü söyleyecek. Çok havalı olacak. Zekanızı, kişiliğinizi ve gizli gücünüzü öğreneceğiz. Vay canına! Videonun sonunda hangi hayvanın gizli gücünüze uyduğunu bileceksiniz. Muhteşem bir keşfe hazır olun. Defterinizi ve kaleminizi alın. Cevaplarınızı yazacağız. Hazır mısınız? Başlayalım. İlk sorumuz dünyayı nasıl gördüğünüzle ilgili. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Bir ormanda olduğunuzu hayal edin. Tepesinde lezzetli meyveler olan uzun bir ağaç görüyorsunuz. Meyveyi nasıl alırsınız? A. Bir maymun gibi hızlıca ağaca tırmanır mısınız? Yoksa B. Meyveyi düşürmek için bir sopa gibi bir alet bulmak için zekanızı mı kullanırsınız? Cevabınız hakkında dikkatlice düşünün ve yazın. Ne anlama geldiğini birazdan öğreneceğiz. Tamam, kaşifler. İkinci soru zamanı. Bu soru başkalarıyla nasıl çalıştığınızla ilgili. Arkadaşlarınızla bir oyun oynadığınızı düşünün. Kazanmak için birlikte çalışmanız gerekiyor. Siz hangi rolü oynuyorsunuz? A. Bir aslan gibi sorumluluk alıp takıma liderlik mi edersiniz? Yoksa B. Çalışkan bir arı gibi herkesin birlikte çalışmasına ve fikirlerini paylaşmasına mı yardımcı olursunuz? Cevabınızı yazın. Hayvanınızı bulmaya yaklaşıyoruz. Vay canına, başardınız. Tüm soruları cevapladınız. Süper bir bilim insanısınız. Şimdi cevaplarınızın ne anlama geldiğine bakalım. Çoğunlukla A'ları seçtiyseniz bir aslan gibi düşünebilirsiniz. Aslanlar cesur ve güçlü liderlerdir. Roar! Çoğunlukla B'leri seçtiyseniz bir arı gibi düşünebilirsiniz. Arılar zekidir ve birlikte çalışırlar. Vız vız! Hangi hayvan gibi düşünürseniz düşünün, şunu unutmayın. Olduğunuz gibi özelsiniz ve harikasınız. Keşfetmeye devam edin ve asla soru sormaktan vazgeçmeyin. Ben Bill Nye, görüşmek üzere.